Lina uzun bir yolun sonuna gelmişti. Elinde altı taş parlıyordu. Işık, rüzgar, su, ateş, toprak ve zaman. Her biri farklı bir ders öğretmişti. Ama haritadaki son sembol diğerlerinden farklıydı. Bir kalp, çevresinde parlayan bir halka. Haritayı dikkatle incelediğinde yazılar silinmeye başladı. Sonra parlayan bir ışık onu sardı ve bir anda kendini bambaşka bir yerde buldu. Hiçbir yer ama her yer gibiydi. Ne gökyüzü vardı, ne toprak, sadece beyaz bir boşluk ve kendi kalp atışlarının sesi. "Burada kalp taşı olmalı," dedi Lina fısıldayarak. Bir ses yankılandı. Tanıdık ama aynı zamanda yabancıydı. "Kalp taşı dışarıda değildir Lina." Lina etrafına baktı ama kimseyi göremedi. Ses bir kez daha konuştu. "Ben senim, senin içindeki denge, sevgi ve cesaretim." O anda Lina'nın etrafındaki taşlar birer birer havaya yükseldi. Hepsi kalbinin hizasında dönmeye başladı. Işık parladı, rüzgar esti, su dalgalandı, ateş dans etti, toprak kök saldı, zaman akmaya başladı. Hepsi birleşince kalbinden bir ışık yayıldı. Lina'nın içi sıcacık oldu. Sanki tüm dünya onunla birlikte nefes alıyordu. "Demek kalp taşı bendeymiş," dedi gülümseyerek. "Her taşın gücü zaten içimizdeymiş." Işık gittikçe büyüdü, taşlar birer birer Lina'nın kalbine karıştı. Boşluk renklerle doldu. Gökyüzü yeniden çizildi. Ormanlar, dağlar, sular geri geldi. Uzaktan tanıdık sesler duyuldu. Ignar'ın kahkahası, Nerida'nın su melodisi, Aero'nun kanat çırpışı, Terra'nın derin sesi, Krona'nın dingin fısıltısı. Hepsi tek bir cümle söyledi. Gerçek denge kalbini dinlediğinde başlar. Lina gözlerini açtığında ormandaydı. Güneş yeni doğuyordu, rüzgar hafifçe esiyordu. Kuşlar şarkı söylüyordu. Artık taşlar yoktu. Ama Lina'nın kalbinde onların ışığı vardı. Gülümsedi, pelerinini düzeltti ve ufka baktı. "Artık biliyorum," dedi sessizce. "Dünyayı değiştirmek önce kendi kalbinden başlar." Ve Lina yürümeye devam etti. Çünkü her son bir başka başlangıçtı.